Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Kral Tuğra. Bu videomuzda
Ben de kral. Ben de kral volesiz. Ah!
Kral Hamza o Hamza.
Ya! Değilim. Enes Patos.
<laughs> Enes Patos. Blok çekeceğiz.
Ne biliyorum?
Bilmiyorum. Hamza burada A S M R izliyor arkadaşlar.
Bakın duyun. Bir dakika. Sesini full açacağım.
Ki beğenmedim. Bu video on like gelirse Hamza'ya klipini var.
Ne?
Yok ki.
Ondan gelirse Hamza'ya ne yapacak?
Miri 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 biz.
mister Beast, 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 mister Beast.
Bu videoyu sizlerden on like istiyorum. Hamza.
Ne?
Benim e, şarkım çıkacak ha. Klipli.
Nasıl?
Benim videomu izliyor arkadaşlar bu ya. Klip çekeceğiz biz.
Ne zaman?
Bilmiyorum.
Oğlum o zaman şeye başlayalım mı? Tuğra.
Antrenman yapalım.
Evet gel.
Alev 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 yanıyor dün. Hayır hayır o değil o değil.
Ya!
Bizim asıl şarkıyı söyleyeyim mi?
Hapis.
Nereden bildin? Hapislerin köşesinde yatmaktan bıktım. Gerisi Yusuf'ta arkadaş. Benim şeyimi izliyor.
Kanka Yusuf yerine beni alsan.
Yusuf like at.
Yusuf yerine beni alsan.
Olur valla. Hapislerin köşesinde yatmaktan bıktım lütfen lütfen. Bizi buradan kurtaran olsun lütfen. Ne?
Karakterin YouTuber mı? Evet.
Ya benim videomu izliyor burada arkadaşlar, rahatsız oluyorum ya.
Çekiyorum. Hem de nasıl gamer'ız. Evet. Hayır, keşke olsa.
Abone misin sen bana?
Karakterinin ünlü bir şarkısı var mı?
Evet. Çanları aç bak, çan aç.
Keşke olsa ama yakında
Ne yapıyorsun ya? <laughs>
çekmeyi düşünüyorum bir. on on beş yaşına
Ya yap.
Ya izleyicilerim görsün ya.
gelince
Oğlum senin izleyiciler zaten videonu görüyor.
karakterin
Ah sahi senin
ilgisi var mı?
Merhaba. Gösterme.
Videolarımı silmeden önce çekiyorum.
spoiler vermişim orada.
Şu an karakterin sakal
Buradan Yusuf'a meydan okuyorum. Beni geçemeyeceksin Yusuf.
Buradan Yusuf'a meydan okuyorum. Yusuf'u geçeceğim.
Ben de Yusuf'u geçeceğim. Ve elli abone olacağım.
Anladın?
Şu an otuz sekiz aboneyim.
Kral, kral e, bak e, şey e, Aslan Spor'u geç, sana istediğini alacağım.
Adım var, hayır. Hayır.
Aslan Spor'u geçeceğim arkadaşlar.
Aynı evde mi yaşıyor?
Yani Tunç'u.
Zaten kendimle aynı.
Bana geçen Tunç yorum yazdı. Ona da abone olup like atmayı unutmayın. Bir de Hamza var.
Karakterin bir
Hamza'ya da Voales. Ona da abone olup like atmayı unutmayın. En son Cereliler Capır yarı yedi arkadaşlar. Ceraniler Lipır yarı.
Normalde de Tuğra ama Kral Tuğra yani. Normalde de Tuğra olduğu için evet.
Bu videom bu kadarlıktı. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.